Evet, hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün Square Games'te e, haftalık Square'a yeni bir bölümle karşınızdayız, haftalık Square ile. E, şimdi buradaki olayla ayrıldığı için burada Shorts videolarından başlayayım. Önce birkaç Shorts videosu attım, onları da izlerseniz sevinirim. E, burada düzenli şeyler, canlı yayınlar e, gelmeye başladı artık. E, onun dışında e, videolar e, belli aralıklarla geliyor zaten. Çok aksatmamaya çalışıyorum. E, Her hafta yeni içerik dedim. E, video atamadığım zaman canlı yayın yaptım. Onu da belirteyim. Tekrardan bir ay önceki şeylerde görüyorsunuz. Her hafta ayrı ayrı haftalarda atıldı. E, şimdi shortslara bakacak olursak böyle değişik e, shortslar hazırlıyorum ara ara eski videolardan. Çok fazla odaklanamadım bu olaya ama e, komik anlar olayını e, shorts'a çevireceğim. Onu da belirteyim. Öyle bir planım var. Şimdi öncelikle e, neler yaşanmış önceki şeylerde, e, önceki haftalık benden bu yana ona bahsedeyim. Yeni olayımı da söyleyeyim. Her hafta düzenli video gelecek. E, gelemediği zamanlarda ben bu kanalı bitirdim demeden bitmeyecek zaten. Left four Dead isteyen aranızda çok baştan söyleyeyim. Left four Dead'ler geliyor aralıklı ama e, şöyle aralığı neden azalttım? Arka arkaya attığımda Left four Dead'ler izlenmemeye başladı. Yani arka arkaya atmadığımda izleniyor. Yani belli izlenmeye geçtim, tatmin olduğum bir izlenmeyi gördükten sonra Left four Dead devam ediyor. Yani Left four Dead'e e, o yüzden istiyorsanız izletin arkadaşlarınıza. Eski e, tanıdıklar varsa, Left four Dead izleyenler varsa onları tekrar çağırın. Left four Dead'de sadece Left four Dead'de izlemek istiyorsa sadece Left four Dead serilerini izlesinler. E, ondan sonra e, ben de e, Left four Dead serilerine daha çok ağırlık vereyim. Onu da belirteyim duyuru olarak burada. Ondan sonra Brawl Stars olayını birazcık seyrekleştireceğim. Çünkü Brawl Stars'ta kutu açılımı falan muhabbeti bitti. Yani kulüp ligi bronz bir, tekrar bronz bire düşmüş olabilir. En son elmaslara falan çıktık yani. Ee, bizim klan olarak iyiydik. Ondan sonra o kutu şeyi bitti falan derken e, Brawl Stars'da ben de sordum. Yani karakter fullleme adlı şeyler olabilir. Değişik Brawl Stars'la ilgili video çekmemi isteyenler e, aklına gelenleri bana yazsın arkadaşlar. Onun dışında şurada e, Stardew Valley Back Edition diye bir tane seri başlatmıştım.
Şey gönderme mi var lan?
Stardew Valley Back'le beraber devam e, edeceğiz. Edeceğiz. Daha değil. E, onun bir uzun şeyi var. Stoklayacağız. E, birkaç stok daha yaparız. Yine çekeriz. Hani tamamen bitirdiğimiz bir seride güzel bir oyun. Yani belli bir aşamada Stardew Valley oynarız. E, bu şu anlık zor ama ileride yapacağız onu. Şu an Almanya'da çünkü Bir, birkaç ay anca gelir. Onun dışında Left four Dead'ler dediğim gibi geliyor işte otuz birinci bölüm, en son otuz ikiye attım hatta. Ee, onun dışında değişik e, oda e, karşılaştırması attım. İki farklı otelde devre mülkümüz olduğundan orada da odaları tanıtabildim. Burası apart, e, burası da e, şey e, neydi?
Ne göl evleri diye geçiyor e, H L C'deki. Diğeri de Apart. İki oteli de kıyasladım.
Ee, annemin
Hani gidemeyen olursa, e, bir fikir sahibi olmak istiyorsa direkt e, odayı önden tanıtmış oldum, yani odanın içeriğini falan. E, Ramazan paketi incelemede falan <laughs> iki bin yirmi ikide geldi. iki bin yirmi üçte gelir mi bilmiyorum. İnşallah gelir. E, bu bütçede sıkıntı tabi. E, FIFA ile ilgili videoları e, gözler kapalı challenge falan FIFA yirmi ikide yaptık. Bunu daha önceden çekmiştik. E, FIFA yirmi üçte e, bilgisayar çok şey kaldırmıyor ama e, bir oraya geleceğim ve gösterme şeyine gireyim. E, onunla, heh, gelmişim.
Baştan
Her şey için teşekkürler göster. Bu seri o kadar saçma şekilde bittiği için e, bu seri için, sırf bu seri için FIFA yirmi üçe devam edeceğim. Hatta bir tane çektim. Oyuncu kariyer gelecek. E, daha fazla spoiler vermeyeyim. E, yakın zamanda gelmesini planlıyorum. Yani bu bir ay içinde en azından bir, bir iki bölüm gelir diye düşünüyorum. E, ya da ha pardon, bir bölüm kesin gelir. İkinci bölümü de tatilden dönünce şey yapacağım. Bir e, sömestrde bir iki haftalığına tatile çıkıyorum. O yüzden dönünce e, düşünüyorum. E, öyle işte FIFA ile ilgili seri gelecek. Denedim, birkaç ayar yaptım. Güzel yani, fena değil, görüntüler iyi. O yüzden oyuncu kariyeri olarak gelecek şimdilik deneme olarak. Çünkü şeyler daha uzun sürüyor, daha yorucu oluyor. E, kariyerler. Bakarım. Bakın düzeni iyi gelirse oyuncu kariyerinin, normal kariyeri de düşünebilirim ileride. Onunla ilgili bir zaten açıklaması da yaptım. Kimin için geldiğini, ne için çektiğimi. Normalde çekmeyecektim. E, merak etme, FIFA yirmi üç serisi gelecek. Bu yan yana olaylarında belki benim eve gelince oluyor. Bazen e, şey dışında arkadaşlarım gelirse, Ankara'da yaşayanlar, Denizli'de yaşayanlar denk gelirse elbet onlarla da fotoğraf falan değişik olaylar gelecektir. Onu da belirtelim. Ee, aynen burada FIFA ile ilgili challenge'lar, gözlü kapalı falan.
İleri gidersen
Onlara ben belki gitmiştim. Left four Dead'ler dediğim gibi Left four Dead'ler geliyor. Bakın yüz izlenme geçmiş aslında. Ee, bunu bir sonraki bölümü gelecek yakın zamanda arkadaşlar. Çekerim ben benim ekiple. Onu da söyleyeyim.
sonu sabır.
Ee, Portal iki Sado ile devam ediyoruz. Portal iki e, tekrardan geri döndük. Portal ikiyi bitireceğiz. Bunun dışında şey en son videomda Portal iki, ondan önce de Portal iki.
Hoş geldiniz.
Ee, Aragami biri e, zaten bitirmiştik. Belki de Aragami ikiye başladık. Hatta bunu da önden e, söyleyeyim. Aragami birin sadece final bölümü kaldı. Onu da e, iki hafta içinde atacağım. Ondan sonraki haftalarda Aragami ikiyi de e, duruma göre e, atmaya başlayacağım yani erkenden. Onun dışında The Darkness ikiye başladım.
Neyi gördün?
Nostalji serisi hoş bir oyun. E, ona da devam edeceğim ileride. E, dediğim gibi Brawl Stars birden yetmişe açtık.
yediden yedi.
Bunun için bir buçuk ay biriktirdim. E, oyunu kastım falan. Bunu da izleyip like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Emeğe karşılık.
E, Twitch'te yayınlar yapıyorum bu arada. E, açıklamalarda e, ve hakkında kısmında, hatta e, kanala direkt girdiğinizde e, ana kanalın e, şurada Twitch yayınları diye geçiyor. E, burada da bildirimler geliyor. Instagram'da da bu arada çok aktif olamadığım için video yokken Instagram'dayım diyorum ama ama olurum arada gezersem, bu arada çok gezmeyle ilgili olmadığı için okuldan eve gidiyorum zaten, okulumu çekeyim evimi çekeyim yani saçma olur. The Franz Kafka'ya devam edeceğim. Çok kısa seri ama bir türlü devam edemedim. Ona da e, tatilden dönünce çek, çekimlere başlayacağım.
E, galiba dok-
Onu da bitirmeyi düşünüyorum. Birkaç bölümde bitecektir. Dediğim gibi yayından kesitler yapmayı planlıyorum, yapıyorum. E, Twitch yayınlarında e, oynadığım birkaç oyun var. Ben de bu arada çekimini yaptım. Ona da devam edeceğim. E, o da bir on bölüm on bölüm sürmez yani. on bölüm sonra kesin final olmuş olur yani, onu belirteyim. Ben Undead için konuşuyorum. Ee, burada T F Simulator Twitch özel yayında yaptığım şeyi editleyip bu iki üç saatlik yayınları editleyip otuz dakikaya yirmi dakikaya indirerek size özel içerik çıkarıyorum. Onu da belirteyim arkadaşlar. E, Twitch'teki yayınlarım o yüzden e, var. Yani son bir duyuru, önemli duyurumu da söyleyeyim. Önemli duyurum şu. E, şunu durdur.
Hepinize
Şunu da değiştirin bu arada. E, önemli duyurum da şurada canlı yayınlar. E, G T A üç olsun. Elimde ne kaldı? G T A beş var. E, ne var? The Walking Dead zaten o bitecek, son sezondayım. E, onu da yayınlayacağım. Bir de House Flipper var. House Flipper'da kendi kafamda bir şeyler var. Onları yapıp bir beş on e, belki, belki biraz daha uzar. Yani on, on bölüm içinde diyelim. on bölüm içinde o da finaller diye düşünüyorum. Ha, e, şey e, G T A pardon The, The Walking Dead ondan daha kısa sürer. Onu da söyleyeyim. G T A üç biraz uzayacak. Seviyem sıfırlanmıştı. Baştan başladım. E, G T A e, San Andreas veya Vice City yapmıyorum. Onları ileride isterseniz burada devam edebilirim. Onu da belirteyim. Onlara özel de e, yayınlarım ve ama önce G T A üçün bitmesi gerekiyor duruma göre. Ya da sıradan giderim bu arada. G T A üçten sonra G T A dört yayınlarına başlarım. Aynen G T A yayınları sıradan gider. G T A beş sadece istisna arada şey yapar. Bir dakika, G T A üçten sonra G T A dört gelmez. Vice City veya San Andreas gelir ama G T A dördü de yapmak istiyorum. Yani birkaç yayın başlamayı, yani iki üç yayın biterse neden olsun tüm G T A'da bir arada yaparım, bir ona bir ona geçerim. Değişiklik olur yani. Hikaye şeyinde sıkıntı olacağını sanmıyorum. Ee, onun dışında yayın yapmayacağım arkadaşlar. Artık Twitch'ten yayın yapacağım. Buraya da şöyle Twitch T F Simulator gibi editleyerek buraya atacağım.
E, böyle arkadaşlar, yani başka anlatacak bir şeyim yok. Yani şu an aklıma gelen bir şey yok. Gelirse sonraki haftalık bölümlerde iletirim. Şimdi hoşça kalın. Diğer kanalların Batuhan ve Beast Motivation'a bakmayı unutmayın. Beast Motivation'da C S G O ile ilgili her, her mod geliyor. E, troll, e, rekabetçi, rekabetçi montaj, e, silah yarışı, uçan gözcü, yıkım, yoldaş, e, hepsi geliyor. E, onun dışında Warframe geliyor. Farklı F P S oyunu görmek istiyorsanız onları da P U B G de dahil, onları da orada izlersiniz arkadaşlar. E, Beast Motivation kanalına da abone olun, o yüzden takip edin. E, Batuhan Er'de de Minecraft ile ilgili videolar ve e, tatlış e, tek bölümlük oyunların e, serileri geliyor. Onları da e, izlersiniz oradan. Şimdi hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.